Merhaba arkadaşlar. İğne Oyası Okulu kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yeni bir modelle geldim ben bugün. Havuç modeli. Modelimin ismi bu. Altının yapraklarını yeşille uyguladım. Üzerine sarı, mor, turuncuyla yaptım. Altını da e, yazmamın renginden yaptım arkadaşlar. Siz hangi renge yaparsanız o rengin üzerine uygulayın bu modeli. Güzel bir model modelim. Yapımı kolay. Herkesin yapabileceği bir model. Ama güzel, şık bir model arkadaşlar. Modelimi altını kuyumcu kafesini yaparak başlıyorum. Bu modelimizin ismi kuyumcu kafesi. İpimizin kaldığı yerden bir önceki ipimizin kaldığı yerden ipimizi sabitliyorum. Şu şekilde aynı yere iki kez batarak ipimi sabitledim. Yandaki zürafaya batarak ipimi aşağıya indiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şurayı alalım da modelimiz kötü görünmesin. Önce altına zürafa çektim. Kenarını kıyılayarak şu şekilde. Üzerine kuyumcu kafesimizi yapıyorum arkadaşlar. Yandaki zürafaya batarak bir zürafa atıyorum. Zürafamın içine geri dönüyorum. İki alttan dolayarak ipimi sıkıştırıyorum. Tekrar aşağıda yazmadaki zürafamıza batarak ipimi aşağı indiriyorum. Bir üstten iki alttan doluyorum. Bu şekilde. Yandaki zürafaya batarak bir zürafa atıyorum. Bir üstten iki alttan doluyorum. Zürafamın içine iğnemi geçiriyorum. İpimi üzerine yatırıp iki alttan doluyorum. Tekrar yandaki zürafaya batarak ipimi aşağı indiriyorum. Bu modelimizin ismi kuyumcu kafesi. Ara modellerimizin her e, birçoğunda bu modelimiz vardır arkadaşlar. İsteğe bağlı. Güzel bir model, yakışır. Ara model olarak güzel oluyor arkadaşlar. Bakın.
Üzerine başka modeller de uygulanabiliyor bu modelime. Bu şekilde kuyumcu kafesini ilerliyoruz. Bir üstten iki alttan dolayarak bir zürafa atıyoruz. Zürafamın içine geri dönüyorum. Tekrar yandaki zürafaya batarak ipimi aşağı indiriyorum arkadaşlar. Ben iğne oyasını yapmasını çok seviyorum arkadaşlar. Zevkle yapıyorum. Her fırsat bulduğumda elime alırım, yaparım. Bu şekilde. Bazen yorulduğum zamanlar da yaparım arkadaşlar. Dinlendiriyor. Değişik bir hobim benim bu. Şimdi altının yeşilini yaparak modelimizin altını yapıyorum. Yapraklarını yapıyorum. bir, iki, üç tane kuyumcu kafesi sayıyoruz arkadaşlar. Şu modelimizin yanından bir, iki, üç, dördüncüsünün içine iğnemizi batırarak ipimizi buraya sabitliyoruz. İki alttan dolayarak ipimi sıkıştırdım. Buraya dört tane e, kirpik yapıyoruz. Modelimin altını kuruyorum. Kirpiklerim çok büyük olmayacak, şu şekilde. Bir üstten iki alttan dolayarak şu şekilde arkadaşlar. İkinci kirpiği yaptım. Tekrar bir üstten iki alttan doluyorum. üç, dört. Bu şekilde dört tane kirpik yaptık. Modelimizin altını hazırlıyoruz.
Yine bir, iki, üç tane kuyumcu kafesi sayıyoruz. Dördüncüsünün içine ipimizi sabitliyoruz. İpin altından geçiriyorum. İki alttan doluyorum. Yine buraya üç, dört tane kirpik yapıyorum. bir, bir üstten iki alttan doluyorum. Kirpiklerimi şu şekilde öne yatırıyorum arkadaşlar. Ve ayarlıyorum, sıkıştırıyorum. iki, üç, dördüncüsünü yapıyoruz. dört. Bu şekilde dört tane kirpik yaptık. Altının yapraklarını yaptık arkadaşlar. Temizliyoruz. Şimdi üzerine mor rengimi uygulayacağım. Sarı mor rengimi uygulamışım. Tekrar mor rengimi uyguluyorum. Baştaki kirpiğimizin içine ipimizi sabitliyoruz. Yandaki kirpiğe batarak bir zürafa yapıyoruz. Yandakine geçerek ikinciyi yapıyorum. iki, üç, dört tane zürafa attık arkadaşlar. Baştaki zürafanın içine geri dönüyoruz. Tekrar yandakine geçerek bir zürafa atıyorum. Bir üstten iki alttan doluyorum. Yapımı zevkle oluyor. Çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çabuk çabuk da oluyor bu model. Tekrar bir zürafa atıyorum.
Baştakine geri dönüyorum. Şimdi bir önceki üç tane zürafa attık arkadaşlar. Tekrar ortadakine batarak bir zürafa atıyoruz. Her dönüşte bir zürafamız eksiliyordu. Şimdi ortadaki zürafa, üç, üç zürafanı bir tanesine, ortadakine bir küçük zürafa daha yapıyoruz. Aynı yere batarak bir zürafa attım. Bu sefer eksilmedi. Yine aynı şekilde zürafamız üçte kaldı. Yani sayısını korudu. Ortaya e, zürafa attığım için. Tekrar başa geçiyorum. İğnemin üzerine ipimi yatırıp iki alttan doluyorum. Ortadaki zürafaya batıyorum. Tekrar yandakine geçerek iki zürafam kaldı. Her dönüşte bir zürafamız eksiliyor arkadaşlar. Tekrar yandakine batıyorum. Bu şekilde. Tekrar sonuncu zürafaya batıyorum. Geri dönüyorum. Aynı yere tekrar batarak bir küçük kirpik yapıyorum. Bu şekilde havucumuzu tamamlıyoruz. Şimdi bir tane de turuncu havuç yapacağım arkadaşlar. Havuçlar genelde turuncuyla mor oluyor ya. Ve turuncu yapmayınca olmaz. İpimi baştaki e, kirpiğimin içine sabitliyorum. Bu şekilde tutarak yandaki kirpiğe batıyorum. Bir üstten iki alttan doluyorum. Tekrar yandakine batarak ilerliyorum. Bir üstten iki alttan doluyorum.
bir, iki, üç tane. dört tane zürafa attık. bir, iki, üç, dört. Baştaki zürafaya geri dönüyorum. Şu şekilde ipimi uzatıyorum. Tekrar yandaki zürafaya batarak ilerliyorum. bir, iki, üç. Tekrar baştaki zürafaya geri dönüyorum. İğnemin üzerine ipimi yatırıp iki alttan doluyorum. Şimdi üç tane zürafam kaldı. Bir tane zürafa atıyorum, ortadakine batıyorum. Bir zürafa attım. Aynı zürafaya tekrar batarak bir artırma işlemi yapıyorum. üç sayıyı koruyorum, yani yine üç, üç tane zürafam olmuş olacak. Şu şekilde üç tane zürafam var. Tekrar baştakine geri dönüyorum. İğnemin üzerine ipimi yatırıp iki alttan doluyorum. Ortadaki zürafaya batıyorum. bir, iki zürafa yaptım. Bir tane zürafamız eksildi. Tekrar baştakine geliyorum. Yandakine batarak bir zürafam kaldı. Son zürafamın içine batarak ipimi geri alıyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bir üstten iki alttan dolayarak küçük bir zürafa atıyorum. Kirpik de diyebilirsiniz. Küçük bir kirpik. Bu şekilde havucumu bitiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Modelimi tamamladım. Umarım beğenir yaparsınız. Eğer kanalımı, e, videomu beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.